Sultanım.
Başını eğme bülbül. Üzülme. İsyan etme. Rabbim bize muhteşem bir ömür bağışladı. Varsın böyle nihayet bulsun.
Üzerinizde zerre kadar hakkım varsa helal olsun sultanım. Siz de hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Helal olsun bülbül.
Sultanım. Sultanım.
Has odabaşı. Sana mı verdiler bu vazifeyi? Peki nereye gidiyoruz? Canımızı nasıl alacaksın?
Gün ağarmak üzere sultanım. Bir an evvel yola revan olmamız lazım.
Bir cevabın yok mu? Hünkâr torunumuz bize nasıl bir ölüm reva gördü? Boğdurup çukurlara kuyulara mı atacak? Yoksa Fahriye'ye reva gördüğü gibi zehirleyecek mi? Hangisi?
Ben o gece sizi gördüm. Bütün sarayı kana buladığınız, has odada oturduğunuz gece gözlerinize baktım. Bir hainin gözleri. Kendi kanına ve kendi ailesine ihanet eden bir hain.
Akıbetinizi merak mı ediyorsunuz? Söyleyin. Bütün hainler gibi layığınızı bulacaksınız.
Bugün hainiz. Şimdi hainiz. Lakin Şehzade Mustafa o gecenin şafağında tahta çıksaydı, bugün bütün alemin nizamı, kaideleri yeniden yazılacaktı. Ve biz hain değil, naib olacaktık. Saltanat naibesi.
Çok şükür ki böyle bir felaketin eşiğinden dönüldü.